Merhaba. Hepinizin yakından takip ettiği gibi otomotiv devlerinin emisyon değerlerinde yaptıkları hilelerden dolayı hepsini bir bir mağlubiyete uğratıyoruz. Şimdi de sizleri Landgericht Aachen Mahkemesi'nden aldığımız başka bir zaferle ilgili bilgilendirmek istiyoruz. Müvekkilimiz Ahmet Bey 29 bin euro karşılığında 5 sene önce satın aldığı aracını yüz binlerce kilometre kullandı. Şimdi değeri 10 bin euro olan VW AG şirketinin ürettiği VW Touran marka ve model olan bu aracında skandaldan etkilendiğini öğrenen müvekkilimiz Ahmet Bey bu konudaki başarılarıyla gündemde olan Doktor Sincar ve Bas'ın hukuk büromuzu arayarak bizden yardım istedi. Biz de uzman kadromuzla VW AG şirketine karşı başlattığımız hukuk mücadelesini kazanarak aracı şirkete tekrar iade ettik. Ve yine bu şirketi 20.187,64 euro tazminat ödemeye mahkum ettik. Evet, tam da duyduğunuz gibi tamı tamına 20.187,64 euro. Bu önemli zaferimizin mahkeme kararını da belgeleriyle yine sizler için Facebook ve Instagram sayfamızda paylaşacağız. Ücretsiz daha fazla bilgi edinmek için aşağıda belirttiğimiz iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Saygılarımızla.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Göy. Aachen Herzogenrath'ta oturmaktayım. Bu 2015 model VW Touran'ı 2015 senesinde sıfır aldım. Ama bu dizel skandalından dolayı VW'yi mahkemeye verdim. Şaban ve Mustafa Bey'in uğraşmalarıyla mahkemeyi kazandım. Eğer ki sizlerin de böyle bir problemi varsa gitmenizi tavsiye ederim. Hepsine ayrı ayrı teşekkürler. Çalışanından Şaban Bey'e, Mustafa Bey'e ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepsi de sağ olsun, var olsunlar. Teşekkürler.